Merhaba arkadaşlar. Bugün Demir Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün hayat hilesi videosu çekiyoruz TikTok. Şimdi elimizde bir adet limon var, bir adet fısfıs, bir adet soda, içinde su var, bir de peçete. Bunlarla videoyu çekeceğiz şimdi. Limon fısfısı diye bir şey varmış. İlk defa duyuyorum. Ve bunu deneyeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Ya doğru ya doğru değil. Taktım bakayım. Bakayım arkadaşlar. Aa arkadaşlar doğruymuş. Bakın. Sıkıyor. Şimdi
Bakalım. Ben de deneyebilir miyim?
dene.
Bir saniye, yüzüne gelmesin. Aa. Evet. Limondan kolonya yaptık. Orijinal limon kolonyası.
Şimdi arkadaşlar bunu bitirdik. Sodanın üstüne şeyi koyuyorlarmış. Böyle peçeteye koyuyorlarmış. Buzlarını kopartıyorlarmış. Ters çeviriyorlarmış. Su dökülmüyormuş. Şimdi bunu deneyeceğiz. Acaba birazcık daha mı su koysaydık?
Evet, şöyle sallasak biraz. Bence bir saniye. Bir saniye. Bence öyle yapmaktansa şöyle sallasak ıslanır diye düşünüyorum. Evet, şimdi kenarlarını koparalım.
Koparttık. Şimdi bunu kaldıralım. Arkadaşlar siz bunu ya evde deneyebilirsiniz ama.
Şimdi ters çevireceğiz.
Oo arkadaşlar çok güzel bakın.
Evet, gerçek. Evet, bu da oldu değil mi?
Limon da gelme. Arkadaşlar bu da doğru. Ve bye bye.